O gece elime öyle bir mektup geçti ki, onu okursam her şey bitecekti. Ama okumazsam belki de hayatım boyunca gerçeği öğrenemeyecektim. Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Yağmur, İstanbul'un dar sokaklarında ince ince yağıyordu. Sarı sokak lambalarının solgun ışıkları, ıslak taşlarda titreyen yansımalar bırakıyordu. Elif, titreyen elleriyle paltosunun cebinden o eski, buruşmuş zarfı çıkardı. Kağıdın kenarları yıpranmış, mürekkep yer yer silinmişti ama bir cümle hala netti: "Bu gece saat dokuzda eski kahvede ol. Gelirsen her şeyi öğreneceksin." Elif'in nefesi hızlandı. Bu cümle sadece bir davet değil, geçmişin kapısını açan bir anahtardı. Ve o kapının ardında Murat vardı. Murat, en yakın arkadaşı Zeynep'in nişanlısı. Aylar önce başlayan yasak bir yakınlık ve bunun ağırlığı, Elif'in kalbinde ağır bir taş gibi duruyordu. Sokağın köşesinden geçerken göz ucuyla gölgeleri inceledi. Sanki biri onu izliyordu. Her adımı daha hızlı, daha gerginleşti. Saatine baktı, yirmi elli sekiz. Kalbi hem korku hem merakla çarpıyordu. Gitmemek için kendini zorladı ama başka bir ses ona, "Gitmezsen hayatın boyunca neyi kaçırdığını merak edeceksin," diyordu. Kahvehanenin kapısını ittiğinde içeriye sıcak bir hava ve yoğun kahve kokusu doldu. Loş ışıkların altında birkaç masa doluydu ama köşede yalnız oturan bir adam vardı, Murat. Onu görünce ayağa kalktı. Gözleri yorgun ama içinde hala tanıdık o sıcaklık. "Elif," dedi, sesi yavaş ama derin. "Geldiğine inanamıyorum." Elif paltosunu çıkarmadan oturdu. Parmakları bardağın kenarında gezindi. "Ne söyleyeceksen çabuk söyle, Murat. Buraya gelmekte bile hata yaptım." Murat cebinden başka bir zarf çıkardı. "Sana yıllar önce yazdığım ama asla göndermediğim mektup. O zamanlar Zeynep'i tanımıyordum." Elif kaşlarını çattı. "Peki neden şimdi?" "Çünkü seni sevdim," dedi Murat, ve bu hisleri yok saymak, ikimizi de yalan bir hayata hapsetti. Elif suskun kaldı. Tam o sırada kahvenin kapısı sertçe açıldı. Zeynep içeri girdi.
Üzerindeki yağmur damlaları yere düştükçe sessizlik ağırlaştı. Gözleri bir an Elif'e, sonra Murat'a kilitlendi. Elif suskun kaldı. Tam o sırada kahvenin kapısı sertçe açıldı. Zeynep içeri girdi. Üzerindeki yağmur damlaları yere düştükçe sessizlik ağırlaştı. Gözleri bir an Elif'e, sonra Murat'a kilitlendi. "Demek buradasınız," dedi buz gibi bir sesle. Murat ayağa kalktı. "Zeynep, izin ver açıklayayım." "Anlatmana gerek yok," diye bağırdı Zeynep. "Gözlerim gördü, kulaklarım duydu. Daha ne anlatacaksın?" Elif'in boğazı düğümlendi. "Zeynep, ben..." "Su," dedi Zeynep, gözlerinden yaşlar süzülürken. "Sen en yakın arkadaşım değil miydin? Nasıl?" Sözünü bitiremedi, omuzlarını silkip arkasını dönmek istedi. Murat önüne geçti. "Sana ihanet ettim, evet. Ama bu, bir anlık zaaf değildi. Elif'e hissettiklerim gerçekti." Zeynep geri çekildi. Dudakları titredi. "Gerçek mi?" "Gerçek dediğin şey, başkasının kalbini kırmaksa, o zaman yalan daha şefkatlidir." Kısa bir sessizlik oldu. Yağmurun camlara vuruşu sanki daha yüksek geliyordu. Zeynep derin bir nefes aldı. "İkinizi de hayatımdan siliyorum. Kendimi korumam gerek." O an Elif, onun sözlerinin ne kadar kesin olduğunu anladı. Zeynep kapıdan çıkarken, Elif'in içinde hem suçluluk hem de garip bir boşluk vardı. Murat sessizdi, bakışları yerdeydi. Günler geçtikçe Murat'tan hiçbir haber gelmedi. Elif, geceleri boğaz kıyısına gidip dalgaları izliyordu. Bir elinde hala o ilk mektup. Bir akşam, rüzgar saçlarını savururken mektubu suya bıraktı. Kağıt dalgaların arasında kayboldu. Gözleri doldu ama kalbinin yükü biraz hafiflemişti. Bir sabah telefonuna mesaj geldi, "Sergide mektubunu gördüm. Beni de oraya bırakacak mısın? Murat." Elif, bir süre baktıktan sonra yazdı, "Belki. Ama önce kendimi bulmam gerek." Murat, "O zaman hazır olduğumuzda konuşuruz."
Aylar sonra, bir fotoğraf sergisinde yolları tekrar kesişti. Murat daha farklıydı, yüzünde sakal, gözlerinde olgun bir ifade. "Beni affettin mi?" diye sordu. Elif gülümsedi. "Affettim ama bu, yeniden başlayacağımız anlamına gelmiyor. Kendimi özgür bıraktığım anlamına geliyor." Murat başını salladı. O da yeter. Elif eve döndü, bilgisayarını açtı. YouTube kanalına yeni hikayesini yükledi. Başlığa yazdı, Yağmurdaki Sır, bir mektubun üç hayatı yok ettiği o gece. Videonun sonunda dedi ki, bu hikayede kendini bulduysan bir kalp bırak. En çok hangi sahne seni etkilediyse yorumlarda yaz. Yarın yeni bir hikayede görüşmek üzere. Abone olmayı unutma. Kamera İstanbul'un yağmurlu sokaklarına döndü. Ekran kararırken sadece yağmurun sesi kaldı.